Merhaba dostlar. Bu videomuzda Bade ismini analiz edeceğiz. Bade ismini Arapça harflerle yazdığımızda B, Elif, Dal, H harfleriyle yazarız. İsmin ebced değeri on ikidir. İsmin ebcedine göre esması Ya Ehad esmasıdır Celle Celaluhu. İsmin ebcedine göre değerli taşı topaz taşıdır kardeşlerim. Bade isminin uyumlu isimlerine baktığımızda Volkan, Erhan, Ramazan, Özkan, Mahmut, Mevlüt gibi isimler karşımıza çıkmaktadır. Hayat gücünü ifade eden hassas ve içe dönük bir kişi olduğunuz manasına gelir. Hassas ve içe dönük bir insan. Ve bu kişiler başkalarının görüşlerini böyle çok dikkate alan, başkalarının görüşlerine saygı duyan insanlardır. Ve içinde ise eğer kendini daha çok düşünen ve sağlığına aşırı düşkün insanları temsil eder. Ve yine ön sezileri kuvvetli kişilerdir bunlar. Böyle en olumsuz olaylarda bile umutlarını yitirmeyen kişiliklerdir. Aynı zamanda en olumsuz zamanlarda bile e, ümitlerini, umutlarını hep diri tutan insanlardır. Genel olarak duygusal yapıya sahiptirler. Sevgilerini sürekli gösterirler. Küçük oyunlarla böyle kışkırtılmayı biraz severler. Romantik yemekler, böyle mum ışığı falan tam size göre seversiniz yani. Hediye almayı severler. Umutlarını hiçbir zaman kaybetmezler. Ön sezileri kuvvetlidir. Heyecanlı ve hayat doludurlar. Başkalarının görüşlerine de saygı duyarlar kardeşlerim. Kendini fazla düşünen, sağlığına düşkün insanlardır. Bu sizin sağlam bir iradeniz olduğunu ifade eder. Sağlam bir iradeyi gösterir. Ama biraz bu insanlar böyle hani kendi bildiğini okurlar filan deriz ya yorum yaparken veya onu tabir ederken. Bu tarzda insanları ifade eder. Birden fazlaysa eğer A harfi e, macera sever, sadakatli ve verimlisinizdir manasına gelebilir. Ayrıca hayal kırıklığına uğramaktan da nefret edersiniz. Bu tarz kişiler için söylüyorum. Algılama gücü ve mantık yürütme kabiliyeti yüksek kişileri temsil eder. Algılama gücü ve mantık yürütme kabiliyeti ortalamaya göre yüksek kişileri temsil etmektedir.
İlişkilerinizi mantık ve algılama üzerine kuruyor. Biraz da böyle romantizmden yana tercihlerinizi kullanıyorsunuzdur. Hareket ve aksiyonu seviyorsunuzdur. Sağlam bir iradeye sahipsiniz demektir. İçinizden geldiği gibi yaşıyor ve böyle dobra kişilersiniz. Ee, sevdiğinizin, sevgilinizin veya eşinizin yakışıklı ya da güzel olmasına özen gösteriyorsunuz. Ayrıca fiziksel olarak da çekici olmasını istiyorsunuz. Tahakküm edici bir şahsiyete, bir kişiliğe sahip olduğunuzda söylenebilir. Maddi ve manevi sıkıntılı günler yaşayabilirsiniz. Ama bu sıkıntılarda böyle takılıp kalmazsanız bu sıkıntıları aşmayı da başarabilirsiniz. Değerli kardeşler, tabiatları bu insanların doğası yavaştır. Böyle ağır hareket etmeyi <laughs> severler. Çok aceleci değildirler. Uysal insanlardır. Bazen egoist olabilirler. Kendilerini biraz fazla düşünebilirler. Ama aileye çok düşkün insanlardır. Evcimen insanlardır. Aileye çok kıymet verirler. Ee, üstün gücü temsil eder bu insanlar. Hırslı, zorluklara direnen, kolay kolay pes etmeyen insanlardır. Ama bir şeyleri böyle kafaya takma sorunları vardır bu insanların. Kafaya taktığınız şeyi elde etmek için her şeyi göze alabilirler yani. Ve hiçbir şeyden kolay kolay vazgeçmezler. Yardım etmeyi çok severler. Bu da bu insanların popüler olmasını sağlar. Kıskanç ve bencil bir yapıları vardır. Ve bu insanlar kardeşlerim oldukça sadık insanlardır. Yine bu kişiler böyle gerçekçi insanlardır. Tembelliği çok sevmezler. Çalışkan bir yapıları vardır. İnsana zihin gücü ve kültür zenginliği veren böyle enerjileri vardır, davranışları vardır. Bu insanlar böyle müzisyenlik konusunda ve konuşma konusunda yetenekli insanlardır. Enerjilerini başkalarına verdiği için biraz böyle çabuk tüketir. Yani atak olamazlar çok fazla. Bir de hayal güçleri çok geliştiği için düşle gerçeği birbirine çok karıştırırlar sevgili dostlarım. Bu insanlar ruhsal karışıklık bu insanlarda vardır. Yani üzüntü ve sevinci bir arada yaşayan, ruhsal gelgitleri olabilen kişileri efendim ifade eder. Bu insanlar böyle çok fazla ilgi alaka duymak isterler. Zihin gücü ve kültürel açıdan zengindirler.
Konuşma yetenekleri, hitabet yetenekleri ön plandadır. Müzikal manada da ses olur, dinleme olur. Yani müzikal yetenek sadece şarkı söylemek değil, bazılarının kulağı çok sağlam oluyor mesela. Hayatın olmazsa olmazlarından birisi de duygusallıktır bu insanlarda. Ve hemen hemen yüzde doksanlarında böyle biraz cinsellik de hocam ön plandadır. Sözlü veya konuşmaya dayalı bütün meslek dallarında başarılı olurlar.